Ne istiyorsunuz be evimizden?
Dur kanka dur dur.
Gidin gidin. Kanka ben de geliyorum vallahi.
Yok kanka. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Kankiler ne yapıyorsunuz ya? Eve girmeyin.
Ya öldürürüm bak sizi. Kanka öldürsene.
Oğlum dur bir eve girecekler.
Lan bismillah bu bana vuruyor kanka. Kanka bunlar bana vuracak. Bismillah.
Oğlum bunlar kavga mı edecek lan bizimle?
Yok oğlum bunlar çürük adam. Bize sarıyorlar. Ya gel sarır.
Evet.
Hadi hadi.
Hadi ya bana da sarıl. Bana da.
Lan sar sarılmıyor oğlum, çekil.
Hadi gel sarıl. Lan bu ne? Oğlum çok az kalbim kaldı. Dört.
Abi altın büyülü elma yememiz gerek.
Benim altın elmam vardı. Dur. Vardı vardı vardı.
Büyülü.
Benim de büyülü var. Gel lan şunu ye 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 ye. Bir sürü ye. Oh, tamam.
Hadi öl. Öldü. Öl. Gel. Gel de öl. Abi ben yedim, niye bir şey olmuyor?
Hmm. Oğlum bunlar dört mü vuruyor be? Değil mi?
Ha geldi.
Kanka ben silahımı alayım.
Tamam. Aa kanka silahım. Silahımız mı var?
Vardı ya. Kanka bu ne lan?
Ne neredesin?
Burada bir şey var.
Aa, kanka. Kanka ya. Bir şey mi var? Ben silahımı alacağım. Vallahi sen silahımız varmış oğlum, yanlış.
Evinin önüne baksana ya.
Ya dur ya, birazdan bakacağım.
Vallahi bir tane araba var bozuk. Dur bir kanka.
O kadar mermi.
Ben de pompalı pompalımı mı alsam tabanca?
Ya pompalı değil ki o ya.
Bence tabanca.
Yanlış silah.
E, tamam.
Silah alacaksan yanlış silah. Neyse şunları.
Ben vallahi en sevdiğim tabanca o isteyen Deagle mı?
Ya o biz yani. Neyse çıkayım.
Kanka bak buraya ya. Bu ne lan? Burada bir tane.
Kanka arabamız da efsane değil mi?
Evet ya kanka burada başka bir tane araba var başkasının.
O, bu ne? Kanka sen ne diyorsun? Bozulmuş. Kanka yangın mı çıkıyor bundan?
Vallahi
Baksana. Bismillah.
öyle.
Ah, kanka yakıyor. Bir bakayım. Yok, yakmıyor bence. Yakmıyor oğlum.
Kanka el, altın elma yedik ya. E, ateşe dayanıklılık var.
He.
O yüzden. Şimdi olmasaydı yanırdı.
Ah, kanka dağının orada bir sürü zombi mi var?
Evet, o.
Dur öldürelim şunları.
Tam isabet.
Ya kanka ya bir birisini de ben öldürsem. Bak vallahi zahmet etme, birisini ben öldüreyim.
Ben öbür adaya gidiyorum.
Hadi kanka. Öl.
Hmm. Oğlum buradan da geliyorlar.
Nerede?
Sen öbür öbür yerdekileri at.
Dur bakacağım ya. Hani yok.
Lan yanlış tarafa ateş etme lan.
Neyse. Ya o. Ya ben bir büyük silahını kullansam. Kanka.
Oğlum bunlar ölümsüz mü lan?
Ölümsüz mü? Ben bile öldürüyorum.
Bak şu şunları sakın öldürme. Sen şuradakilerini öldür.
üç, iki, bir. Keşke yanımıza bomba da alsaydık.
Hadi abi ya. Bir isabet bile ettiremedim o şuna. Abi şöyle git.
Mermini doldursana.
Oğlum mermim dolu ki zaten.
Ya sana demiyorum ya.
Kanka bu ne ya? Gece dolmayı başladı.
Kanka biz sabah yapabiliriz ya. Yok sabah yap.
Doğru.
Bak kim?
Doğru.
Ya
Onunu arkamdan, arkamdan da geliyorlar.
benim.
Yok benim.
Uh, bir tane zombi gelmiş ölmüş. Kanka bu da bu arabanın bu yangın çıkmasında da iyi oldu. Baksana e, güzel oluyor hava. Baksana havaya.
Harbiden ne sıcak.
Neyse gör.
Kanka şu karşıdakiler geliyor ya.
Neyse ben yol yapayım. Tabii ki de kum geliyor.
Tam yakındakilere bile isabet alamıyor. Heh. Alabiliyorum da bir şey ananı ya. Oğlum bu yanlış yere dönüyor.
Ne?
Benim telefon.
Ben birazcık kum kırıyorum.
Abi kanka buradakiler yaklaşıyor.
Yaklaşsın. Ve yirmi bir.
Uy.
Kanka iskeletler bile gelmiyor.
Hadi lan. Tamam bu öldü. Öldü.
Kanka arkanda bile var. Evet. Onu birazcık uzaklaştır. Öyle. Tamam güzel.
Sen bizi oradan mı izliyorsun lan? Oğlum şuna bakayım. Şuna bir tadına bakın.
Abi bunları bile öldüremiyorum.
Oğlum onlar çok yakınlaşmış. Ben altın elmamı yiyorum denize. Gelin buraya.
Ya kanka.
Ha.
Kanka ya ben bir gidip şu dağdakileri öldürsem. Kanka ama kaçmam lazım. Bir sürü zombi. Tamam güzel. Çekil kanka, öleceksin. Neyse.
Oğlum burada iskelet var lan denizin içinde. En iyisi altın elma.
Ya kanka ya.
O kanka burada başka arabalar daha da varmış lan.
Oha.
Gel ve şunlara bakalım. Şu an.
Kanka. Ya ölsenize. Altın elma yemem lazım.
Ben altın yeri elma yedim.
Yedim bile.
Öldüm. Hadi sen gel.
Ay, artık suyun, suyun içinde de boğulamıyorum.
Gel bakalım.
Birazcık serinleyeceğim abi ya.
Bana yanına. Ben gidip
Kim vurdu bana? Kim vuruyor?
oğlum bu ben ateş ben vuramıyor muyum? Abi öldüm ben. Şimdi evden çıkacağım ya.
Ben karşı adayım. Dur.
Ya karşı adaya gideceğini bizim evimizin. Şu an Creeper beni takip ediyor.
Ya boğulmuş ne alaka ya? Ah boğulmuş.
Ya bir sen, ya sen niye diğer adalara gittin? Bütün zombiler beni öldürecek ya. Ne? Beş, altı, yedi. Öyle arkanda Creeper var. Kanka arkanda Creeper var.
Ben şu arabaları incelemek.
Az. Ben bir sabah yapsam. Sabah oldu. Bak ne oldu? O ne? O bir tane daha da arabamız oldu kanka.
Harbiden lan.
Neyse o senin olsun. Şu araba. Eee arkana.
Burada da maden varmış.
Kanka arkana bakmıyorsun. Bir, bir sürü zombiler geliyor.
Allah Allah. İyi ki de evimizi buraya inşa etmemişiz lan.
Kanka şu arabayı almayacağım mı?
Dur bir alacağım.
O artık senin yani.
Aa içinde kağıtlar falan.
Koy hadi git. Arabanı eve getir de. Dur dur eve getirme sakın.
Tamam.
Köprü yapmam gerek.
Doğru ya, yapma boş ver ya. Arabayı sonra götürürüz. Ben karşıya kadar yüzeceğim.
Arabayı sonra götür. Hayır yapacağız. Ana kumlar düşmüyordu.
Benim gönlümde.
Düşüyordu ya. Kanka köprü yapmaya yardım. Zombiler! İşimi bozdun ama. Bak işimi bozduysan seni ben de sinirlendireceğim. Bak. Bak ama gelmeyecektiniz bana.
Video kaç dakika?
Kanka bir sürü zombi geliyor.
Şimdi. Oha.
Kanka ben öldüreceğim.
Tamam. Ben bu sırada çok seviyorum.
Ya sen hala mı gelmedin bana yardım etmeye?
Oğlum ben çok çok şey
Dur şimdi yangına e, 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 yanıyor muyum ben şimdi? Yok yanmıyor. Bak ya. Hadi.
kanka ben silahımı aldım.
Güzel.
Kanka senin odan zombi do ay, çürük adamlar dolmuş artık haberin olsun.
Kanka onların ismi zaten zombi.
Ha.
Ya bunlar ne yapıyor kanka ya? Mangala.
Mangal değil.
Neyse neyse aman biz köprü yapalım arabamız için. Ya sen hala mı ara? Bak köprüye başla, benim on bir tane kumum var.
Benim oğlum.
Bu arada toprak da toplamamız gerek, sana söyleyeyim. Bu arada bu zombiler bizi rahat bırakmayacağız.
Benim.
Ya denizde niye düşüyorsunuz ya? Bir kere de düşmeyin abi. Ne?
Ya bunu komik bir Önce video soğuktan bitsin.
Ya! Niye bitiyormuş?
E bitsin.
Arkadaşlar bu video bitti.